Ya vallahi dövecek.
Ha, problem çıkacak. Bangkok'tan son dakika.
Bir saattir uyuyor.
Yanımdaki çocuk da ölüyor.
Geldik.
Baya güzel. Görkem'i çağırayım da. Let's go.
Go.
Full. Şu lavuk yüzünden bekliyoruz şimdi. Günaydın. Sabah saat 5. Biz çantaları aldık.
Yola koyulduk.
Evet. Koh Phangan adasına gidiyoruz. Daha doğrusu gideceğiz.
Evet.
Otobüs ve feribot yolculuğu yapacağız. Bir 10 saat sürecek. Bütün yolu size göstereceğiz.
Arkadaşlar bu arada gider ayak bir kriz anı yaşadım.
Sabahın köründe bir geldi ki ağlıyor. Böcek üstüne uçmuş.
<laughs> Evet ya, nefret ettiğim hayatta bir şey varsa.
<laughs> Tribe girdi, görmeniz lazım. Ama böcekler kocaman ya böyle.
Ve uçan hamam böceği yani.
Aynen. Öyle.
Ağladım biraz. <laughs>
Şimdi Koh San Road'un oradaki Lomprayah'ın ofisine gideceğiz. Oradan alacaklar bizi. Tam yola çıktık. 2 tane otobüs geçti. Biz de beklemiyoruz çünkü burada çok bekliyor otobüs genelde. Bir 25 dakika yürüyeceğiz böyle çantalarla. 1.8 kilometreydi. Millet uyanmış, açık ya. Pazar vardı. Pazar falan açık. Hazırlık yapıyor millet. Erkenciler bunlar. Az önce videoyu tam kapattım. Otobüs geldi. Bindik. Çok yakın indik. 2 dakika yürüdük geldik. Şimdi böyle stickerlar verdiler. İşte bilet verdi. Çantaları oraya bıraktık. Herkes burayı bekliyor. Buradan 3 tane adaya gidiyor. Koh Samui, Koh Samui, Koh Phangan, bir de Koh Tao. Üçüne gidiyor buradan. Lomprayah firmanın ismi. İnternet sitesi de var. Bakınca buradan biletleri alabilirsiniz. İnternetten de alabilirsiniz. Buradan da gelip alabilirsiniz. Saatler doğru. İnternette 6 yazıyordu sabah. Biz şimdi sabah 6'da bineceğiz. Bu şekilde şimdi otobüsü bekliyoruz. Muavin abi bizi çağırdı. Daha doğrusu herkesi otobüse geçiyoruz. Otobüsler şu arkada hemen. Oradan bineceğiz şimdi. Birazdan da kalkacak. Geldi otobüsler burada. Buradan biniyoruz. Gel bagaja geçelim. Şimdi bagaj vereceğiz. 2 katlı otobüs. Otobüse bindik. 3 kata çıktık. Otobüs şöyle. Şöyle 7-Eleven'dan hazır paketli peynirli tost aldım. 37 baht şu. 25 TL falan. Bir de ice tea aldık. Bir de 2 tane muz aldım yine. Bu da kahvaltımız. Yiyoruz. Birazdan kalkacağız. Hey, güzel, fena değil.
Gidiyoruz. 6'ya 5 geçe kalktı, yani iyi zamanda kalktı. Öyle muavin abi su dağıttı bize birer tane küçük. Bakalım yani kaç saat bu sürecek, otobüste mi gideceğiz full? Tekneye bineceğiz bir yerde de kaç saat teknede gideceğiz bilmiyoruz. Onu da göstereceğim size, anlatırım. Bu yolu, bu rotayı kullanacaklar da en azından öğrenmiş olur. Ön koltukta kavga çıktı, koltuğu arkaya yatırdı diye. Sabahın 6'sı.
Daha bismillah yeni başladık.
Aynen.
Ya, vallahi dövecek.
Ha, problem çıkacak.
Evet. Neyse boş ver.
Evet. Öyle çekeyim biraz.
Hayır hayır çekme.
Nasıl Görkem?
<laughs> Stres.
<laughs> Bangkok'tan son dakika.
Arkadaşlar adamlar da iri yarı dövecekler.
Aynen ha. Valla bize bile vururlar yanlışlıkla.
Aynen.
Kaan Kazgan Savaş Cebeci. <laughs> Olayı gibi olacak.
Erkan yaklaşık bir saattir uyuyor. 1,5 saattir falan yoldayız. Biz bilmiyorduk otobüste kaç dakika gideceğimizi. Ben baktım şimdi haritada. Feribot hattı görünüyor Google haritalarda. Feribot hattına kadar da bir 4 saat 40 dakika süremiz var.
Yani 10 artı 1,5 saat 6 saat sürüyor.
Yolumuz var. Tabii 6 saat boyunca demek ki otobüste gidecekmişiz. 4 saatte herhalde bir feribotla gideceğiz. Bakalım şu an daha 4, aynen 4
Yandaki de ölüyor. Ya.
5 saat yolumuz var.
Güzel ya, yolculuk iyi yani.
Uyuyorsun tabii ya.
Oğlum 3 saat uykuyla geldik ama gece 1'de yattık, 4.30, 4 çeyrekte kalktık yani.
Benim uykum yok şu an. Ha.
Saat 8 çeyrek, 2 saat falan oldu şimdi. Muz almıştık, muzu yiyeceğiz. Şöyle yanımdaki çocuk da ölüyor ama ölüyor 2 saattir var, öksürüyor ya. Öyle böyle değil yani ya.
Uyuyamadık onun yanında 5 saniyede bir
2 saattir ya. Bu kadar olmaz. Uyutmadı, biz de takılıyoruz. Manzara çok güzel. Leblebi yiyor, TikTok takılıyor. 4 saat oldu, evet.
sıkıldım.
Saat 10 oldu. 4 saat oldu yolculuk başlayalı.
Saatimiz kaldı.
2 saat kaldı sadece motora. Yani tekneye büyük ihtimal.
Evet, tekneye.
Devam ediyor ama manzara çok güzel ya. Yollar da düzgün. Rahat gidiyoruz otobüsle. Her yer palmiye ağacı. Değil mi? Bunlar palmiye ağacı. Her yer baksanıza arkadaşlar.
Aynen.
Geldik şimdi.
Çantaları alacağız. 6,5 saat sürdü. 6,5 saat sonunda geldik. Biraz yağmur yağıyor.
Geldik feribota.
Aynen. Vapur istasyonu böyle. Burada bekleme yerleri de var. Şimdi 5 dakika sonra feribot gelecek. Sıraya geçti böyle herkes. Biletlerimizi kaç paraya aldığımızı söyleyelim. Biz Bangkok'taydık. Khosan Road'da bu Lomparayah'ın ofisi var orada direkt. Zaten yazınca çıkıyor. Hatta rotaya şeyden bakabilirsiniz. Bir uygulama var. Rome to Trio diye yazınca çıkar. Biz oradan bakıp ben burayı buldum. Gittik 2 gün önceden aldık bileti de aynı gün gitseniz de bulursunuz büyük ihtimal. Biz geldiğimizde boşluklar vardı. Bangkok koh phangan adası 1350 bahtı kişi başı. Otobüste 6-6,5 saat biz buraya geldik. Şimdi buradan da 3,5 saatte feribotla gideceğiz. Kişi başı 1350 bahtta yaklaşık şu anki kurla 1010 TL, 1020 TL falan yapıyor. 10 saatlik yol için iyi. Rahat geldik değil mi?
Evet.
Otobüs iyiydi yani. Çift katlı.
Biraz sallanıyordu.
Manzara da güzeldi. Evet. Çift katlı otobüstü.
Bir de bir arkadaş öksürüp duruyor.
Aynen. Çocuk hiç susmadı. Diğer iki adaya da gidiyor. Fiyatlar birbirine yakın. İşte diğer adalarda 1250 ile uzak olan da 1700-1650 falandı. Bu şekilde siz de bu adalara geçebilirsiniz. 4 gün sonra da 5 gün sonra da Full Moon Party varmış. Onların videosu da gelecek. Şöyle. Adalar güzel gözüküyor. Gideceğimiz feribot bu. Bakalım mı? İstiyor musun Gökhan? Ha?
Orada ne var ki?
Oturacağız işte. Kafe falan var ya. Duracağım.
Arkadaşlar normalde güneşli, bu tarafta güneş var. Ama şu karşıdaki ada kıyamet kopuyor muhtemelen orada. Simsiyah olmuş. Yağmur yağıyor.
Bulut kapladı her yeri.
Evet. Keyifli.
Değil mi?
Dudaklarım beyaz mı? Leblebi yedim.
Yok, leblebi yedik de <laughs> şoktan almıştık gelirken. Yolculuk güzel ya. Ben bir yukarı göstereyim geleyim ya. Biz görmemiştik. Bu şekilde. Bayağı güzel. Görkem'i çağırayım da oturalım biraz. Şöyle ara katta da var. Şöyle. Çok güzel gözüküyor. İndik. Saat 4.30 oldu. Görkem de arkamdan geldi dedim de gelemedi. Geldi. Görkem. Şimdi 2,5 kilometre yakın var hostele. Taksi maksi bir şeyle binip gideceğiz. Bakalım. Burada böyle taksiler var. Taksiler var. İlk biri sordu. 400 diyor. Yok dedik. 300'e götürün bir ikinizi. Yok dedik. Zaten 2.3 kilometre. İkimizi şimdi 200'e şöyle anlaştık.
Şuradan mı iniyoruz?
Şöyle gideceğiz. Aynen. Kişi başı 100 bahta götürüyor 2.3 kilometre. Biraz fazla ama normal taksi yani.
Yapacak bir şey yok.
Taksi gibi böyle minibüs.
Aslında gideceğimiz hostel Grubuna birisi yazdı. Bizim botta da oraya giden birisi varmış.
Ama tek olduğu için motorla geliyor büyük ihtimal.
Aynen, beni alabilir misiniz dedi.
Neyse bu seferlik verelim. Yorulduk çünkü sabahtan bir şeydeyiz. Yoldayız. Let's go.
Go.
For taxi start for eight people for car.
Full 50 minutes.
Eight people for car.
Şu lavuk yüzünden bekliyoruz şimdi. Yeni bir tane arabalı feribot indi. Onu bekliyoruz. 2 kişi 3 kişi daha alacağım diye. Bekliyor, 15 dakika oldu ya. Abi dövecek şimdi bunu.
How many? One?
Two, two. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay.
Oh, okay.
Okay, let's go hadi.
Yeah.
Let's go, let's go.
เอ้ยเก็บตังค์มันก่อนมันกองเก้งนะ
10 dakikadır da bunda bekliyoruz.
Taxi.
Adam bir fiyat söylemişti 10 dakika önce.
Everyone same 100 baht per person.
Şimdi başka fiyat söylüyor. Kimse kalmadı.
And you 150.
Fazladan fiyat almaya çalışıyor.
And him 100 baht per person.
<laughs> Görkem'le sinirlendik bayağı abi.
Gerizekalı.
Tam katıksız OÇ'ler ya. Şu var ya, şu katıksız OÇ. 40 dakika oldu ya. Yandaki arabaya binmiştik.
Binmeyin, yürüyün daha iyi ya.
2 kilometreydi zaten ya. Yandaki arabaya bindik. Doldu, sonra dedik siz yana geçin dedi. Parayı da başka adama vermiştik.
Bizi bu tarafa getirdiler. Ha, paranı ona ver, indir bizi diyoruz.
Şimdi bekliyoruz. Parayı verdik. İndir diyoruz.
Yarım saat geçti yani.
Aynen. Vermiyor parayı. Diğer araba gelsin öyle alın falan diyor.
Vermiyor.
Şimdi kalktı işte. Dikkat edin, bunlar büyük dolandırıcı. 3 tanesi işte kız vardı. Binerken işte anlaşmışlar. 150 mi 200'e mi ne anlaşmışlar kişi başı. Binerken işte 50'şer 100'er daha fazla istedi işte giderken. Yok dedi, kızlar indi, kızlar yürüdü ya da başka bir şey bindi. Biz de öyle yapacaktık ama şimdi gidiyor işte, 40 dakika oldu ama. Gidiyoruz öyle. Ucuza bindik ama 100'e bindik. Millet hep 150-200'e binmiş <laughs> kişi başı.
Sesini kısıyor.
Gidiyoruz. Görkem de içeride oturuyor. 5 dakikamız var. Zaten çok uzak değildi de. Binelim dedik. Daha da binmeyiz artık. Yürüyorlar bay bay. Bu kızlardı işte. Bu kızlarla anlaşmıştı, sonra fazla para istiyor. Fazla para isteyince kızlar yürüdü. Okey okey. Sen. Çantaları veriyor. Aa, bu şerefsiz, buna bilmiyorum. Okey.
Arkadaşlar Bangkok'tan Koh Phangan'a süren yolculuğumuz bu şekildeydi.
Biraz gergin başladık.
Çok güzeldi. Sonu sıkıntılı bitti. Görkem'in kavgasını çekemedim yine.
<laughs>
Ben de sinirliydim. Ben de bir şeyler demeye çalışıyordum. Biraz şerefsizlik yaptı.
Ya çok şeyler ya, mafyalar resmen.
Allah'tan ucuza geldik ya. Ucuza geldik Görkem.
Aynen. Normalde bizi evet ucuza getirdi. Yani bizi 100 aynen kişi başı ama bizi bayağı bekletti yani bir yarım saat falan bekledik.
Millet 200'e falan götürüyor kişi başı. Biz 100'e geldik. 30-35 dakika bekledik rahat.
Bir arabadan bir arabaya aldı falan böyle saçma sapan.
Aynen öyle. Şimdi hostele geldik. Workaway'den bulduğumuz hostele. Bunun videosu da gelecek. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Bay bay.